yüz on dokuzuncu sorumuz. E, kartonların üzerine yazılmış üç adet tam sayı verilmiştir diyor. Bunlardan biri taban, diğeri üst olarak e, üslü ifadeler elde ediliyor diyor ve elde edilenlerin hepsi e, eş büyüklükteki kartlara e, yazılarak diyor bir e, torbaya atılıyor diyor. Rastgele seçilen bir kartın üzerindeki sayının bir bölü on altı olma olasılığı kaçtır? Şimdi neler yazabiliriz? Biz sekiz üzeri eksi dört yazabiliriz değil mi? sekiz üzeri eksi ikiyi yazabiliriz. Ee, daha sonra eksi dört üzeri sekizi yazabiliriz. Eksi dört üzeri eksi ikiyi yazabiliriz. Değil mi? Ama tabii bunları yazınca bu ne oluyor? Parantez içerisinde değil mi? Buradaki e, mantıkla. E, başka ne yazabiliriz? Eksi iki üzeri sekizi yazabiliriz. Eksi iki üzeri eksi dördü yazabiliriz. Bunlardan bir bölü on altıya eşit olan hangisi? E, bu eksi dördün karesi on altı. Bu bir bölü on altı değil mi? Ters çeviriyoruz. Eksi iki üzeri dört on altı. Eksi ters çevir bir bölü on altı. Yani iki tanesi bir bölü on altıdır. Tüm durumlar altı tane. iki tanesi e, bir bölü on altı oluyor. iki bölü altıdan bir bölü üç olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.